Niye geldiniz?
Sizi özledim.
Bizi özleyince çaya kahveye gelir insan. <laughs>
İkinci gelişim, sizi özledim.
Peki öyle olsun. Hatalarımızı biliyoruz.
Hata yapmadım.
Hı.
Hamile kaldım.
Ay, güzel güzel bir nedenle o zaman.
İkinci ayda. Evet. Hı.
İkinci ayda hamile kaldıysanız hata yapmışsınız işte. 6 ay yasak demedim ben size.
Ya evet, yasak dediniz de benim zaten olmuyordu. İlkinde tüp bebekti.
Ha.
Çok değişik bir şey oldu. Yani mucize oldu diyelim biz ona.
Kaçıncı biliyor musunuz benim?
Ya <laughs> o zaman elleriniz uğurlu geldi.
Çok. <laughs>
Hatta benimle dalga geçiyorlar. Emin misin bir daha yaptıracağını, üçüncü bebek olabilir falan diye. <laughs>
Çocuğu olmayan çok hastamız oldu. Sonra gebe kalan, tüp bebekte başarısız olan birçok hastamız oldu ama zayıflayınca onlar gebe kalmıştı.
İşte evet, ben de 17 kilo verdim 2 ayda.
Ha, ondan sonra oldu.
Evet.
Ama etki eder 17 kilo vermek.
Ondan sonra ağır yaptım. Evet, 2 ayda.
Tabii.
O şekilde oldu. O yüzden dedim ki hocamı bir daha bir ziyaret edeyim. <laughs> Ama üçüncüyü düşünmüyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs>